Acilen para bulmam lazım. Nereden bulacağım bu parayı ya? yüz T L kaldı sadece. Bütün köye yardım edeceğim diye bütün paramdan da oldum. Of ya. Benim acil bir iş kurmam lazım. Ama ne işi kuracağım? yüz T L'ye ne kurabilirim ki? Ay, neyse. Şöyle gidelim bakalım. Belki köyler bana bir tavsiye verir. Bakalım köylüler bana ne diyecek arkadaşlar. Umarım güzel bir şey derler de ben de arkadaşlar güzel bir satış yaparım. Şöyle hızlıca gidelim bakalım. Hey köylü kardeş, köylü kardeş buraya bak.
Ana ne oldu lan Sakar abi sana?
Vallahi ben fakir oldum ya. Bana bir yardım edin.
Ana abi ne yapacaksın?
Ee, ne yapacağım? Vallahi iş arıyorum. Acil bir iş lazım bana.
Ana abi kendi işini kursana.
yüz T L'm var, ne kurabilirim?
Ana abi o zaman çalışman lazım. Git çalış bir kendine iş bul. Of ya. <laughs> Gördün değil mi bizim gibi sen de şey fakir oldun.
Tamam ben de fakir oldum da yani. Sen niye ofluyorsun ya, Allah Allah, sanki sen fakir oldun. Manyak arkadaş bu. Neyse şöyle etrafı biraz kontrol edeyim bari. Kimler ne iş yapıyor? Bunlar arkadaşlar en son aynen bu sushi satıyordu. Ne satıyordu? Bu da arkadaşlar donat satıyordu. Burada başka ne var? Burada market var bir de. Markette aslında biraz arkadaşlar çalışıp daha fazla para kazanabilirim. Neyse şöyle bir kontrol edeyim etrafımı. Ee, şöyle. Aha bu ne lan böyle? Heh.
Abi merhaba, araba satıyorum, almak ister misin?
Araba mı satıyorsun? Ne kadar satıyorsun? Oo yüz T L. Ama bir tane tekerleği yok. Hmm. Tamam ben bu arabayı alırım. Arkadaşlar kendime güzel bir iş buldum. Artık arkadaşlar alıp araba alıp satış yapacağım. Yani arkadaşlar ne kadar araba alırsam o kadar satışını yapabilirim. O yüzden arkadaşlar hızlıca gideceğim, bu arabayı alacağım. Kendime küçük bir tane yer oluşturacağım. Neyse çaktırmadan alayım arkadaşlar. yüz T L araba olur ya. Şöyle alayım bir arabayı. Ee, merhaba abi. Ben sana yüz T L vereyim. Bu araba benim olsun.
Tamam kardeşim, hayırlı olsun, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz abim benim. Tamamdır arkadaşlar, arabayı aldık. Evet arkadaşlar sonunda bir arabamız oldu. Bakalım arkadaşlar bu arabayı sürebilecek miyim? Şimdi hızlıca hadi bakalım, bu arabayı arkadaşlar benim bir yere götürmem lazım. Hemen binelim arabamıza. Tamamdır arkadaşlar şöyle bindim ben. Hop bakalım araba çalışacak mı? Aha araba çalışmıyor lan. Allah araba çalışmıyor. Bunun motoru nerede ki? Arkadaşlar galiba bunun motoru yok, o yüzden yüz T L. Bir dakika. Adamın arabayı çalıştığının haberi olmaz ki. Arkadaşlar benim bunu birine kitlemem lazım. Ben bunu var ya bin beş yüz arkadaşlar böyle iki bin liraya tutarsam güzel para elde ederim. Hemen bunu arkadaşlar şuraya güzel bir yer alan yapalım. Hemen gidelim şöyle. Hemen biraz ağaç kırmam lazım benim. Kendime küçük bir yer yapmam lazım arkadaşlar. Uf ya, fakirliğin gözü kör olsun ya. Uğraştığımız şeye bak arkadaşlar. Şöyle hop hadi bakalım. Şöyle hemen. Hadi hadi hadi, hadi. Biraz daha biraz daha biraz daha biraz daha. Hadi arkadaşlar alalım. Bize kaç tane odun lazım? Böyle otuz tane falan odun lazım arkadaşlar. Daha çevireceğiz çünkü. Ee, Öyle bir küçük bir alan oluşturacağım. Orada da arkadaşlar artık satışlarıma başlayacağım. bin T L'ye satarım bu arabayı. bin T L'ye de arkadaşlar yepyeni bir araba alırım kendime. Ee, ne kadar indirirler bilmiyorum ama ya da iki bin liraya mı satsam arabayı? Aynen ya, iki bin liraya satarım. bin lira da cebimde kalır. Belli olmaz arkadaşlar. Diğer alacağımız araba belki daha pahalıya gelecek. Şöyle hop otuz tane oldu. Son şu ağacı da kırdım mı yeterli olur arkadaşlar bize. Tamam, kırdım. Şimdi bu araba arkadaşlar ee, şu alt tarafını bir düzenleyelim ilk önce. Şurayı ben bir kırayım. Of ya, burayı kim yapmış böyle? Adam da gelmiş en kötü yere katmış bunu. Neyse arkadaşlar, düzeltmek bize kalır. Çünkü bundan iyi bir para kazanmam lazım. Bunun motorunu göstermememiz lazım arkadaşlar. Adam motorunu katmadan gitmiş. Ben de diyorum bu adam niye hızlıca gitti? Ben de bakıyorum arkadaşlar. İyi, iyi bir şekilde araba aldık zannediyorum. Neyse önemli değil, önemli değil. Arkadaşlar yüz T L araba almışım. Valla motor olmasa da arkadaşlar burada ben yatarım ya. Evim yok, bir şeyim yok arkadaşlar. Evsiz değil miyim ben? Ben burada yatarım. Konak konaklarım arkadaşlar en kötü. Şimdi şurayı hemen arkadaşlar yapalım. Hop şurayı kapatayım şöyle. Tamam, bu kadarcık yeterli olur. Hop şurayı da yaptım. Ee, şöyle arkaya doğru. Tamam, şöyle etrafını bir de kapatalım arkadaşlar. Of. Tamam, şimdi arkadaşlar bu kadarcık alan bize yeterli olur zaten bir tane arabamız olduğu için. İleride büyütürsek işimizi daha fazla arkadaşlar böyle arabalar alırım. Daha sonra gider arkadaşlar en güzel bir şekilde arabaların hepsini satıp kendime güzel bir ev alırım. Şöyle hop bunları kattım. Tamam, üstünü kapatmama gerek yok. Daha yağmur yağmıyor arkadaşlar. Yağmur yağarsa arabayı arkadaşlar kapatırız üstünü de. Tamam, her şey tamam. Şunu kırayım da yeni değiştireceğiz daha, yeni değiştireceğiz. Hemen şunu bir ortalayalım arkadaşlar. Arabamızı ittireyim şöyle. Evet arkadaşlar, arabayı ittirdim. Şimdi bunun fiyatını yazıyorum hemen şöyle. iki bin T L araba arkadaşlar. Tamam, bunu ben çok güzel bir fiyata satarım şimdi. Gel abi gel. Elimde çok güzel bir araba var. Sadece bir tekerleği eksik. iki bin T L'ye satıyorum. Bundan ucuzunu bulamazsın. Gel abim gel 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 gel. Bundan ucuzunu bulursam ben alacağım. Of arkadaş bu ne ya? Vallahi arkadaşlar bir tane bile müşteri gelmiyor.
Aynen ben buradayım. Kör müsün abi?
Ha? Ee, hoş geldin kardeşim.
Abi hoş bulduk. Araba çok güzelmiş.
Evet evet, arabam satılık ha. İstersen sana satayım.
Ana abi ama bağırıyordum bir tane tekerleği yok diye.
Yani bir tane tekerleği yok. Onunla sen gidip şey yaparsın yani, ayarlarsın bence.
Ana abi ben onu nereden bulacağım ki?
Yani satın alabilirsin. Çok fazla zor bir şey değil. Vallahi var ya, on numara motoru var ha.
Ana abi ben bunu satın alayım o zaman ne kadar satıyor?
iki bin T L'cik lan, iki T L araba mı kaldı?
Hani abi harbiden karavan gibi araba satıyorsun. Ben almak istiyorum bunu. Ne kadar patlar bana? Ucuz yapar mısın biraz?
Kardeşim zaten iki bin T L satıyorum. En fazla bin, bin beş yüz ya da bin altı yüz indiririm.
Anne tamamdır abi, bin altı yüze ver bana.
Tamam kardeşim. Ee, bin altı yüzünü alayım.
Hani abi hadi görüşürüz abi, benim sana şöyle.
Eyvallah kardeşim benim. Hadi hayırlı olsun araban. Görüşürüz. Arkadaşlar koş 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 koş. bin altı yüz T L kilitledim adama. yüz T L aldım araba, bin altı yüz T L'ye sattım. Vallahi arkadaşlar benim bu parayı değerlendirmem lazım şimdi. yüz T L'yi bin altı yüz T L yaptık. Bakalım arkadaşlar daha ne yapabileceğiz.
Ana enayi kazıkladım la, iki bin T L araba mı satarım la, iki bin T L araba mı var la? Hemen gideyim şu arabam bir güzel süreyim. Şunu sadece bir tane tekerleği yok zaten. Bakalım arabama üç be. Arkası karavan oğlum, ben burada yatarım da. Oğlum valla şöyle bir bakayım motoruna da. Şöyle. Hatta arabayı çalıştırma, sesinden anlarım ben bunu. Şöyle hop. Hadi bakalım çalıştırıyorum arabayı. Hop çalıştırdı. Aha. A- a- araba gitmiyor la. Ana kazık yerim ben. Ana bunun motoru yok. Allah. Motor olmayan arabayı aldım la ben, bile tekeri yok. iki bin lira verdim buna la, kazık yerim la. Ben kazıkladım zannettim. Neyse şu arabayı alayım da bari evime götüreyim. Belki tamir ettiririm. Bu nasıl bir kazıktır arkadaş ya. <laughs> Kazıkladım la.
Neyse arkadaşlar bizim bir tane daha araba bulmamız lazım. Şimdi hızlıca etrafı bir gezelim bakalım şöyle. Hey, araba satan var mı? Hey, araba satan var mı? Araba alacağım, araba. Ee, araba satan var mı?
Kardeşim benim buraya gel.
Hı? Ses geldi. Vallahi bir ses geldi. Aha, orada araba satan var. Koş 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 koş. Araba alacağım, araba alacağım. Hemen arkadaşlar gidelim, adamı kandıralım. Ee, merhaba kardeşim.
Merhaba abi, araba satıyorum.
Araba mı satıyorsun? Ne kadar satıyorsun?
Abi vallahi araba çok güzel biliyor musun? Motoru her şeyi vallahi on numara.
Dur bakalım bir kontrol edeyim arabanı. Hmm. Şöyle bir sesine bakayım. Hop çalıştıralım şöyle. Hop tamam. Ee, ee kardeşim çalışmıyor bu.
Hani abi kontağı çalıştır.
Hah tamam, çalıştı çalıştı çalıştı. Vay be, arabaya bak. Güzel güzel. Ama sesinde çok fazla bir şey var böyle ya. Çok fazla sesi çıkıyor.
Hani abi iki bin üç yüz lira mı ne la bu araba? üç bin iki yüz lira pardon.
Vay. üç bin iki yüz T L araba he? Vallahi güzel arabaymış. Ama bak bu sesinden biraz fiyat kırarsın.
Abi tamam sana iki bin lira olsun.
Kardeşim çok dedin ya. Biz bunu e, bin altı yüz anlaşalım. Bak motorunda da biraz sorun var.
Abi ne yaptın, öldürdün ya.
Vallahi bin altı yüz T L'm var kardeşim.
Kusura bakma.
Abi tamam seni mi kıracağım, bin altı yüz olsun.
Tamamdır kardeşim, al bakalım.
Eyvallah abim benim. Hadi hayırlı olsun la şimdiden.
Hadi görüşmek üzere, görüşmek üzere. Sana da kolay gelsin.
Eyvallah abim benim.
Arkadaşlar yeni arabamız hayırlı olsun. bin altı yüz T L arkadaşlar, böyle bir araba aldım. Diğer koltukları yok ama arkadaşlar şu anlık idare eder. Arkada iki tane koltuğu var zaten. Önde sadece bir tane yok. Radyosu falan da var arkadaşlar. Tamam, ben bu arabayı şimdi var ya ne kadar fiyata satarım. Hemen arkadaşlar bizim yere doğru gidelim. Bizim adam zaten arabayı alıp arkadaşlar uzaklaşmıştır oradan. Hemen çalıştırayım şu arabayı. Evet arkadaşlar, arabayı çalıştırdım. Hadi bakalım şimdi gidelim hızlıca arkadaşlar, şu arabamızı yerleştirelim. Bakalım arkadaşlar arabamızın hızı nasıl bir şeymiş. Şöyle. Hop, bu ne lan böyle? Araba gitmiyor bile. Neyse olsun arkadaşlar, olsun. Ayağımız yerden kesiyor mu? Kesiyor valla. Şunun sesine bak ya. Bu nasıl araba ya? iki bin iki yüz T L ile böyle bir araba alabilirim. Hatta ben bunu götürmeyeyim arkadaşlar. Ben bunu ne yapayım biliyor musunuz? Ben şurada bir yerde arkadaşlar bunu satayım. Aynen öyle. Şurada kalsın arkadaşlar. Hop. Şöyle bırakayım bu taraflarda. Evet arkadaşlar, şimdilik alanımızın altını bu şekilde yaptım. Şimdi arabamıza arkadaşlar biraz şekil vermemiz lazım. O yüzden gidelim biraz odun kıralım. Bu odunları da arkadaşlar iyi değerlendirelim. Etrafımızı böyle arkadaşlar e, dükkanımızın şeklini biraz güzel yapalım ki arkadaşlar bayağı iyi olsun. Hadi bakalım şimdi başlayalım. Hmm, vallahi aklımda çok pis planlar var var ya. Şimdi bu arabayı arkadaşlar ne kadar satabiliriz diye düşünüyorum. Vallahi diğerini arkadaşlar e, bin altı yüze kapattık. Bu arabayı da bir on beş bin arkadaşlar ben kapattım mı var ya. Ya arkadaşlar benden karlısı yok ya. O on beş bine de gider güzel bir dükkan açalım arkadaşlar. Yarın da o dükkan videosunu paylaşırım sizlerle. Hadi bakalım. Hatta yeni bir araba alırız ya arkadaşlar. Yeni bir araba alırım. O arabayı da arkadaşlar daha sonra satarım tekrardan. Ee, daha sonra arkadaşlar o arabayı da elli bin T L'ye satarız bu sefer. Öyle öyle arkadaşlar zengin olacağım. Şöyle ilk önce bir dükkanımızı arkadaşlar güzelleştirelim. Adamlar şimdi bu bizi mi kazıklıyor filanlar arkadaşlar yani. Motoru da var Allah'tan, motorunu da gösteririz bu arabanın. O kadar iyi bir motor değil ama arkadaşlar deriz yani, bir şey uydururuz. Kandırmaya çalışırız biz. Ee, şöyle hop bunu hallettim. Hmm, şimdi yandan da halledelim arkadaşlar, dış tarafını halledelim. Şöyle hemen. Hemen katalım arkadaşlar, yan tarafını kapatalım. Hop kapan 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 kapan, tamam. Kapattım bu tarafı da. Hemen arka tarafını da aynı şekil. Hemen odun toplamaya biraz daha devam edelim. Ne kadar zormuş bu iş ya. İki saattir uğraşıyorum arkadaşlar valla. Ama var ya, hele bir arkadaşlar parayı bulayım. Daha sonra arkadaşlar tekrardan ev yapacağım. Bu sefer köylülere yardım etmeyeceğim. Onlar bana yardım etmedi. Aslında biraz yardım ettiler diyeceğim de yok etmediler.
Onlardan iş istedim arkadaşlar. Onlar benim için nerede? Kötü laf ettiler. Şöyle. Hop. Hadi biraz daha. Hadi biraz daha odun ver bana. Tamam. Şu ağaçlar da olması var arkadaşlar. Valla fakirlikten öleceğiz ya. Aslında bir iş daha yapabilirdik ama bu araba işi arkadaşlar biraz daha hızlı oldu. yüz T L'den başladık zaten arkadaşlar. Arabamız oldu, görmüyorsunuz mu? yüz T L'ye araba nereden bulursunuz ya? Ama biz arkadaşlar biraz hırsızlık gibi bir şey yapmış olduk. yüz T L'lik arabayı arkadaşlar bin altı yüz liraya sattık. Vallahi arkadaşlar bu arabayı da on bin T L'ye satarsak biraz kar etmiş olacağız. Hmm, şöyle yüzde yüz kar etmiş olacağız hatta. Ne biraz kar etmesi arkadaşlar. Ee, vallahi bu odun da hızlı bitiyor. Ne yapacağım bilmiyorum ya. Elimde arkadaşlar odun kalmıyor. Ağaçların hepsini sömürdüm vallahi. Beni kovacaklar iyi köyden, az kaldı ya. Zaten zor arkadaşlar yaşıyoruz. Küçücük bir evimiz var. E, madenci evinde kalıyoruz. Bize büyük bir ev lazım. Neyse halledeceğiz halledeceğiz. Her şeyi halledeceğiz arkadaşlar. Hiçbir sorunumuz yok. Şöyle hop yedi tane daha kırdım. dokuz, on ve on bir. Tamam. Bunları da aldım arkadaşlar. Üstünü kapatmaya gene gerek yok. Çünkü arkadaşlar dış tarafı iyi olduğu, olduğu sürece yani öbür tarafı arkadaşlar gerek yok yani. Şöyle şunu da hallettim. Tamam. Her şeyimiz hazır arkadaşlar. Süper oldu. Şöyle etrafımızı bir temizleyelim. Tamam. Etrafımızı temizledim. Şimdi arkadaşlar hemen bunun bir fiyatını yazacağım ben. Hop şöyle. Ee, şuranın hemen bir fiyatını yazmak için tabela lazım bize. Tabelamı aldım. Şöyle fiyatını da yazdım arkadaşlar. on bin T L. Tamam. on bin T L'lik arkadaşlar. Güzel bir şey aldık. Tamam, bunları arkadaşlar şimdi satacağız. Gel abim gel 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 gel. Elimde Tofaş var, Tofaş var gel. Bunun markası ne? Markası yok. Ee, Tofaş var, gel abim gel. Valla on bin T L'ye bu fiyata bulamazsın. Gel abim gel. Gel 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 gel. Of, kimseler gelmiyor arkadaşlar. Ne yapacağız ya? Bu ne ya? Ha? Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar abi. Ben araba alacaktım on bin T L'ye.
Ee, hoş geldin. Sen de mi alacaksın?
Aynen abi, ben de alacağım.
Tamam o zaman. En fazla fiyatı veren alır. Vallahi ben sizlere şimdiden söyleyeyim. Arabanın hiçbir sorunu yok. Motoru çalışıyor. Motorda az bir şey bir gürültü var. Oradan fiyat indirebilirim. En fazla dokuz bin beş yüze indiririm. O da sizin için.
Abi ben on bin veriyorum.
Abi ben de on bin yüz veriyorum.
on bin iki yüz veriyorum.
Abi on bin üç yüz.
Tamamdır. Attır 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 Hadi bakalım.
Abi on bin dört yüz.
Abi on bin beş yüz.
He, abi ben almıyorum ya. Bu fazla verdi.
Tamam o zaman, nasıl isterse kardeşim benim. Kardeşim sana satıyorum o zaman arabayı.
Aynen abi. Ona sat sen.
Aynen abi, ver ver ver, alırım ben.
Tamamdır kardeşim, on bin T L alayım ben.
Al abi.
Ver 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 ver. Şöyle alayım kardeşim ben o parayı. Tamamdır. Hayrını gör. Hadi görüşmek üzere. Heh.
Eyvallah abi, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz kardeşim benim. Allah! Bunu da on bin T L'ye sattım. Arkadaşlar ben bugünkü vallahi hasılatı arkadaşlar on bin T L ile kapatıyorum. Neyse, umarım videom hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videom hoşunuza gittiyse videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Vallahi yüz T L arkadaşlar on bin T L'yi nasıl çevirebilirsiniz? Bu şekilde göstermiş oldum sizlere de. Siz de elinizdeki kalemleri arkadaşlar arkadaşlara satarak elinizdeki bir T L arkadaşlar böyle yüz T L'ye çevirebilirsiniz. Neyse, sağ taraftaki video ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Vallahi ben gideceğim şimdi yeni bir araba alacağım arkadaşlar. Daha sonra onu da satışa koyacağım. <laughs> Vallahi arkadaşlar iki katına satıyorum bunları. <laughs>